Şu anda geldiğimiz günde çok güzel, çok anlamlı. TOFD da çok büyük bir başarıya ulaştı. 1 milyon gibi herhalde bir bağış toplandı ve yaklaşık işte 85 tekerlekli sandalyeye ulaşıldı.
Bugün de bunun hani canlı sonucunu görmek, bu sandalyelere kavuşan arkadaşlarımızı görmek, onların hayatına dokunabildiğimizi görmek bizi çok duygulandırdı.
TOFD'nin yapmış olduğu bu organizasyona ilk defa katıldım. Gerçekten insanların şu an içerideki o yüzündeki mutluluğu görebiliyorum.
Bugün burada fiziksel olarak da o sandalyeleri görebilmek, bağışçılarıma yaptıkları bağışın sonuçlarını gösterebilmek çok huzur verici bir şey. Aynı zamanda sandalyelerine kavuşan kişilerin mutluluğunu görmek de paha biçilemez bir duygu.
O dağıtım töreninde gerçekten bunlar, bu yapılan bağışlar yerine gidiyor.
Bugün de iyi ki buradaydık. İyi ki 85 sandalyenin teslimine şahit olduk. Hem çok duygusaldı hem de çok gurur vericiydi hepimiz için.
Toplanan bağışlarla, elde edilen bağışlarla verilen tekerlekli sandalyeler var bugün burada. Hepsini bizzat gördüm, yüzlerindeki mutluluk, sevinç. Yani birçok şeye bedel bence.
Bence herkes bu anı bir kere olsun bu hayatta yaşamalı.